Geçtiğimiz Ekim ayıydı. Ailemin evine Ankara'dan Van'a doğru uzun bir yolculuğa çıkmıştım. Normalde uçakla giderdim ama bu sefer arabayla gitmek istedim. Hem biraz kafa dinlerim hem de yol boyunca bilmediğim yerleri görmek istiyordum. Yolculuk yaklaşık yirmi saat sürüyordu. Arabayı hızlı kullanırsam biraz daha kısa sürebiliyor. Daha önce de bu yolu kullanmıştım ve özellikle yedi sekiz saatten sonra insanın içini sıkan bir sıkıcılığı vardı. Ailem şehirden epey uzak, neredeyse ıssız sayılabilecek bir köyde, küçük bir çiftlikte oturuyordu. Bu yüzden yolun büyük kısmı ya uçsuz bucaksız tarlalar ya da el değmemiş ormanlarla doluydu. Saatlerce aynı manzarayı görmek insanı deli ediyordu. İlk saatler sorunsuz geçti. Ankara'dan çıkıp büyük otoyoldan ilerledim. Akşama doğru artık ana otoyoldan ayrılıp tek şeritli, daha sakin bir yola saptım. Trafik neredeyse yoktu. Birkaç tır, birkaç taksi, hepsi o kadar. Saat yedi buçuk sekiz civarıydı, hava çoktan kararmıştı. Biraz daha sürüp bir kasabada motel bulmayı planlıyordum. İki saat kadar gittim. Yol kapkaranlıktı. Sis vardı. Farların dışında hiçbir ışık yoktu. Ne bir motel, ne bir dinlenme tesisi, hiçbir şey. Sonunda ufukta bir benzin istasyonunun ışıkları belirdi. Hiç yoktan iyidir dedim kendi kendime. İstasyon çok eskiydi. Sanki seksenlerden kalma aile işletmesi gibi bir yerdi. Etrafta ne bir köy ışığı ne bir ev görünüyordu. Ama pompalar çalışıyordu. Depomu doldurdum, arabamı binanın yan tarafına çektim ve içeri girdim. Birkaç saat burada uyuyabilir miyim diye sordum. Tezgahın arkasında altmışlı yaşlarda bir adam vardı. Beni görünce gözleri açılmıştı. Belli ki bu saatte müşteri pek gelmiyordu. Kapanışa on beş dakika var, ben de gideceğim dedi. Ama boş bir arazide geceyi geçirmek seni rahatsız etmeyecekse ben de sorun yok. Teşekkür ettim. Birkaç enerji içeceği aldım, arabama döndüm. Ama o rahatsız etmeyecekse lafı kafama takılmıştı. Sanki benim burada olmam garipmiş gibi. Sanki çoğu insan bundan rahatsız olurmuş gibi. Belki de sadece minibüste uyumaya alışık olmadığımı ima etmişti, fazla üstünde durmadım. Koltuğu yatırdım, alarmı sıfır üçe kurdum. on beş dakika sonra adamın kapıları kilitlediğini, arabasıyla uzaklaştığını duydum. Işıklar söndü. Her yer zifiri karanlık ve ölüm sessizliğine gömüldü. Tek başıma olmak açıkçası biraz ürkütüyordu. Gözlerimi kapattım.
Uyudum mu, dalar gibi mi oldum bilmiyorum. En az bir saat geçmişti ki birden çakıl sesleri duydum. Lastiklerin çakıldaki o tanıdık hışırtısı yaklaşıyordu. Gözlerimi araladım. Arabamın tam yanında kapkara bir kamyonet duruyordu. Farları kapalıydı. Sürücüyü seçemiyordum ama kamyonet bana dönüktü. İçindeki her kimse beni net görebilirdi. Kalbim hızlı şekilde çarpmaya başladı. Riske girmek istemedim. Hızla koltuğu doğrulttum, arabayı çalıştırdım ve oradan uzaklaştım. Umarım bir şey yoktur diye dua ediyordum ama içimden bir ses bu iş normal değil diyordu. Benzin istasyonundan dört yüz beş yüz metre ancak uzaklaşmıştım ki bir şeye çarptım. Lastiklerin altında korkunç bir ses çıktı. Farlarımın ışığında sadece bir an bir şey gördüm. Büyük, siyah, sport çantası gibi ama çok büyüktü. Ceset torbası gibiydi. Kenara çektim. Dikiz aynasından baktım, bir şey seçemedim. Arabayı park ettim, yavaşça dışarı çıktım. Dışarısı buz gibiydi. Rüzgar dışında tek ses yoktu. Çarptığım şeye doğru yürümeye başladım. Gerçekten de büyük bir çanta gibiydi ama tam yaklaşamadan uzaktan yine çakıl sesi geldi. Kafamı kaldırdım. Karanlıkta bir şey seçilmiyordu ama ses hızla yaklaşıyordu. Arabaya koştum. Kapıyı kilitledim. Aynadan baktım. O kamyonet aniden arabamın arkasında belirdi. Deli gibi hızlı geliyordu. Çantayı geçip son anda fren yaptı, tam arkama yaklaştı ve durdu. Ön ve yan kapılar açıldı, iki adam fırladı dışarı. Ben hemen gaza bastım, oradan uzaklaşmaya başladım. Ellerim titriyordu. yüz on ikiyi aramaya çalıştım, sinyal bir var bir yoktu. Birkaç saniye bağlanıyordu, sonra kesiliyordu. Allah'tan kamyonet peşime takılmadı. Bir daha hiç görmedim onları. O yol yaklaşık kırk beş dakika sürdü. Sonra daha kalabalık bir bölgeye çıktım. Polisi aradım, durumu anlattım. Yarım saat sonra geri aradılar. Bölgede hiçbir şey bulamadık dedi. Sevgili korku severler, tam burada bir saniye duruyorum. Bu hikayenin devamı ve daha birçok tüyler ürpertici rekan hikaye için kanala abone olun, beğenin, yoruma devamını istiyorum yazın ki sesinizi duyayım. Siz olmazsanız bu karanlık hikayeler yarım kalır. Şimdi devam ediyorum, korkmayın. Yolculuğun geri kalanı boyunca, hatta bütün seyahat boyunca o geceyi aklımdan çıkaramadım. O kamyonet ne yapacaktı? Yolda ezdiğim şey neydi? Hala düşüncesi bile tüylerimi diken diken ediyor. O yolu bir daha asla kullanmadım. Onların kim olduklarını, ne yapmaya çalıştıklarını hiç öğrenemedim.
İstanbul'dan ailemin yanına doğru uzun bir yol yolculuğundaydım. Hem birkaç arkadaşı ziyaret edecektim, hem de arabayla memleketi karış karış görmek istiyordum. Bütün rotayı önceden çizmiştim ama üçüncü gün ana otoyolda yol çalışması vardı. Navigasyon yol kapalı uyarısı verdi ve beni hemen otoyolun paralelinde giden tek şeritli küçük bir yola yönlendirdi. Çıkışa geldiğimde dikkatimi çekti. Benden başka tek bir araba bile o yola sapmadı. Herkes ters yöne dönüp alternatif yollara gidiyordu. Belki bu yol daha kısa diye düşündüm. Zaten otoyolun dibinden gidiyordu, sorun olmaz diye kendimi rahatlattım. Saat akşam yedi civarıydı. Hava çoktan kararmıştı. Kışbaşı olduğu için yolun kenarlarında az da olsa kar birikintileri vardı. Yolda ilerledikçe anladım ki yol gerçekten bomboş. Ne gelen var ne giden. Yarım saat, bir saat derken ana otoyoldan tamamen koptuğumu fark ettim. Navigasyon hala doğru yoldasınız diyordu, tahmini varış saati de normal görünüyordu. O yüzden devam ettim. Bir saat kadar sonra uzakta bir grup ışık belirdi. Küçük bir kasaba sandım, içim rahatladı çünkü benzinim azalmıştı. Birkaç dakika içinde gördüm ki aslında on beş yirmi evlik eski mi eski bir yer. Sokak lambalarının çoğu yanmıyordu. Evlerin bazılarında sadece kapı önündeki küçük bir ampul titreyerek yanıyordu. Sanki kasaba terk edilmiş gibiydi ama yine de birkaç ışık vardı. Bu da içimi biraz rahatlattı. Kasabanın girişinde tek başına duran küçük bir benzin istasyonu vardı. Çatının altında tek bir floresan yanıp sönüyordu. Pompada çalışır gibiydi. Arabayı pompaya çektim, indim ve petrolde kim var diye bakıyordum. Garip olan şuydu. Pompanın hemen karşısında grimsi bir araba park etmişti. Camları filmli değildi, içini rahatça görüyordum. Bagaj dolusu valiz, kutu, battaniye. Sanki bir aile uzun yola çıkmıştı ama araçta kimse yoktu. Benzin istasyonunun binası da kapalıydı. Etrafta tek bir kişi bile görünmüyordu. Bu araba kesinlikle bu kasabaya ait değildi. Belli ki onlar da yolcuydu ve bir şekilde burada mola vermişlerdi. Karanlık, sessizlik ve o boş araba, içimde bir huzursuzluk başladı. Nedenini bilmediğim bir korku sardı bedenimi. Tam iki dakika falan geçmişti ki uzaktan korkunç bir çığlık koptu. Erkek sesiydi. "İmdat, yardım edin!" diye bağırıyordu. Zaten gergindim, yerimden zıpladım ve omzum benzin pompasına çarptı. Ses karanlığın içinden geliyordu. Biraz ileriye doğru birkaç adım attım, karanlığa bakıyordum. on beş yirmi saniye sonra aynı ses bu kez çok daha yakından, neredeyse benzin istasyonunun hemen arkasından geldi. "Yardım edin, lütfen!"
Donup kaldım. Ardından gelen sessizlik daha da korkunçtu. Tam görüş alanımın kenarında bir hareket gördüm. Biri karanlıkta koşuyor, benzin istasyonunun arkasına doğru saklanıyordu sanki. Ardından karanlığın başka bir köşesinde başka bir gölge hızla hareket etti. Artık içgüdülerim çıldırmıştı. Buradan hemen gitmem gerekiyordu. Arabada benzin az olmasına rağmen hemen arabaya atladım. Tam o anda çimlerin üzerinden birden fazla kişinin koşmalarının ayak seslerini duydum. Arabayı çalıştırır çalıştırmaz karanlıktan üç dört kişi çıktı ve bana doğru koşmaya başladılar. Gaza bastım. Lastikler çakılda patinaj çekti ama sonunda yola çıktım. O boş araba hala orada duruyordu. O andan sonra aklımdan çıkmadı. O araçtaki insanlar ne oldu? Çığlık atan adam gerçekten yardım mı istiyordu, yoksa beni o karanlığa çekmek için kurulmuş bir tuzak mıydı? Belki de o arabadaki aile çoktan bilmiyorum. Kasabadan hızla uzaklaştım. Tekrar ıssız yola çıktım. Yarım saat sonra nihayet ana otoyola bağlandım. yüz on ikiyi aradım, durumu anlattım. O bölgeye ekip göndereceğiz dediler ama bir daha hiç geri dönüş yapmadılar. O kasabanın adını bile doğru düzgün hatırlamıyorum artık. Haritada bile bulamıyorum. O gece ne olduğunu hala bilmiyorum. Ama o boş araba ve o çığlık yıllardır aklımdan çıkmıyor. yirmi üç yaşındaydım ve eşyalarımı ailemin evine götürüyordum. Minibüsüm küçük, basit bir şeydi. Arkada sadece bir yatak, yerde de karton kutular dolusu eşya vardı. Uzun yolculuklarda otelde kalmayı hiç düşünmemiştim. İlk kez tamamen araç içinde geçirecektim geceyi. İlk gün gayet iyiydi. on dört saat kadar direksiyon başındaydım. Yorucu ama sorun yoktu. Gece on iki civarı artık dayanamadım, uyumam gerekiyordu. iki yüz üç yüz metre ileride dinlenme tesisi tabelası gördüm. Normalde buralar kamyoncularla, yolculukla doludur diye düşünüyordum. İçim rahattı. Ama çıkış rampasından aşağı indiğim anda bütün huzurum uçtu. Tesis otoyoldan tamamen kopuk, sık ormanla çevrili bir çukurdaydı. Ağaçlar o kadar sıktı ki otoyolun ışığı bile aydınlatmıyordu. Ve park yerinde tek bir araç yoktu. Koskoca alan bomboş. Minibüsü park edip etrafa baktım. Sessizlik o kadar derindi ki uğultu gibi geliyordu. Ormanın içi kapkaranlıktı. Sanki biri beni izliyormuş gibi bir his vardı. Yine de tuvalet ihtiyacım vardı, binaya girdim. İçerisi tertemizdi. Bu bana önce rahatlatıcı geldi ama sonra daha ürkütücü geldi. Kim temizliyordu burayı, madem kimse gelmiyordu? Dönüşte minibüse binerken aynı his yine geldi. Ormanda bir şey varmış gibi.
Kendime abartıyorsun, ilk kez araçta uyuyorsun, tabii tedirgin olursun dedim. Kabini perdeyle tamamen ayırdım, yatağa uzandım. O kadar yorgundum ki birkaç dakika içinde sızdım. Gece yarısı bir sesle uyandım. Minibüsün hemen dışında iki erkek konuşuyordu. Fısıltı gibiydi ama net duyuyordum. Saate baktım, sıfır üç sıfır dört. Burası bomboşken biri gelip tam yanıma park etti herhalde diye düşündüm. Perdeyi hafif araladım, dışarı baktım. Park yeri hala bomboş. Tek bir araba bile yoktu. Diğer tarafa döndüm, o pencereyi araladım. Ve pencerenin hemen dibinde, suratına yapışmış bir adamla göz göze geldim. Adamın gözleri fal taşı gibi açıktı. Bana bakıyordu. Bir saniye bile geçmeden hızla minibüsün arkasına doğru çekildi. Dona kaldım. Perdeyi hemen kapattım. Sonra yine fısıltılar başladı. İki kişi çok yakınımda konuşuyorlardı ama tek kelimesi bile anlaşılmıyordu. Birdenbire sustular. Beş dakika boyunca kıpırdamadım. Nefesimi bile tuttum. Sonra cesaretimi toplayıp tekrar perdeyi araladım. Kimse yoktu. Aynaları kontrol ettim, her yere baktım. Yoktular. Ormana kaçmış olmalıydılar. Anahtarları kaptım, minibüsü çalıştırdım ve gaza bastım. Rampaya çıktım, otoyola bağlanıyordum ki birden minibüs hızlanmakta zorlanmaya başladı. Gösterge panelinde kırmızı ışık yanıp sönüyordu. Sağ arka lastik. Hissettim de, jant asfalta sürtüyordu. O anda ne düşüneceğimi bilemedim, sanki bir anda beynimin içinde bir uğultu oldu. O adamlar lastiğimi kesmiş olmalılar. Tam yokuşun ortasında kaldım. Patlak lastikle yokuşu çıkamıyordum. Çaresizce aynalara bakıyordum. Kimse gelmesin diye dua ediyordum. O anda yanımdaki ormandan bir ses geldi. Kafamı çevirdim. Bir saniye sonra pencereye sert bir vuruş. Aynı adam gülümseyerek camı tıklatıyordu. "Ey, yardıma ihtiyacın var mı? Lastiğini değiştireyim istersen. Bu halde buradan çıkamazsın" dedi. Sesi rahatsız edici derecede korkunçtu. Arabayla gelmemişti. Diğer adam görünmüyordu. Gözleri hala fal taşı gibiydi. Korkudan dilim tutuldu. Telefonu çıkardım, titreyen ellerle yüz on ikiyi tuşladım. Adamın polisi aradığımı görmesi belki korkutur diye düşündüm ama adam tekrar camı vurdu. "Kimseyi aramana gerek yok, ben hallederim." Operatöre tam durumu anlatmaya başlamıştım ki adamın sesi sertleşti. Camı yumruklamaya, kapı kolunu zorlamaya başladı. Artık bekleyemezdim. Vitese takıp geri geri rampadan aşağı inmeye başladım. Minibüs inler gibi ses çıkarıyordu. Jant kıvılcımlar saçıyordu. Adam peşimden koştu. Bir süre minibüsün yanında koşarak kapıyı açmaya çalıştı. Nihayet park yerine geri döndüğümde gaza bastım. Bu kez yokuşa tekrar çıkmadan düz yolda hızlandım. Zorla da olsa otoyola tırmandım. Lastik paramparça olmuştu ama birkaç kilometre daha gidebildim. Kenara çektim, yüz on ikiyi tekrar aradım ve bekledim.
Adamlar peşime takılmadı. Arabaları yoktu zaten. Polis geldiğinde dinlenme tesisini aradılar ama kimse bulamadılar. Adamlar ormana karışmıştı. Eğer minibüste kalıp bekleseydim kapıyı kırarlardı. Eğer yardım et deyip kapıyı açsaydım, diğer adam muhtemelen ormanda bekliyordu. Ne istediklerini tam bilmiyorum. Belki minibüsü, belki içindeki eşyaları, belki de sadece beni. Ama bir delil bırakmayacakları çok açıktı. O gece, gerçekten son geceme çok yakındı.